Herkese merhaba. Bilim kurgunun o akıl almaz fikirlerinden biri, günümüz teknolojisiyle yavaş yavaş gerçeğe dönüşüyor olabilir mi? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Hazırsanız Asimov'dan yapay zekaya uzanan bu müthiş yolculuğa başlayalım. O zaman en temel soruyla başlayalım. Milyarlarca insanın oluşturduğu toplumların, medeniyetlerin gidişatını önceden bilmek, sizce bu mümkün olabilir mi? İşte bu inanılmaz soruya bilim kurgu efsanesi Isaac Asimov yıllar önce bir cevap aradı. Asimov diyor ki, tek bir insanı tahmin edemezsiniz. O tamamen öngörülemezdir. Ama iş kitlelere gelince işler değişir. Yeterince büyük bir kalabalığın ne yapacağı istatistiksel olarak neredeyse kesin bir şekilde hesaplanabilir. İşte bu fikirde Asimov'un o efsanevi Vakıf serisinin tam kalbindeki meşhur kavramı doğurdu. Psikotarih. Peki neydi bu psikotarih tam olarak? Şöyle düşünün, matematik, sosyoloji ve istatistiği alıp devasal insan topluluklarının gelecekte ne yapacağını öngören kurgusal bir bilim dalı. Yani bir nevi toplum mühendisliğinin en üst seviyesi. Peki bu dahice fikir nasıl çalışıyordu? Asimov'a göre bu bilimin işlemesi için çok net matematiğe dayalı bazı kurallar vardı. Bu kurallar gerçekten çok kilit. Birincisi ölçek meselesi. Psikotarih ancak ve ancak akıl almaz büyüklükte insan topluluklarına uygulanabilir. İkincisi bireyin önemsizliği, yani tek bir kişinin ne yaptığı önemli değil, bu genel denklemin içinde sadece bir gürültü olarak kalıyor. Ve üçüncüsü ki bence en ilginci bu, gizlilik. Analiz ettiğiniz toplumun analiz edildiğinden haberi olmaması gerekiyor. Neden mi? Çünkü bilirlerse davranışlarını değiştirirler ve bütün hesaplar çöp olur. Peki akıl almaz büyüklükte derken neyi kastediyoruz? Asimov'un Galaktik İmparatorluğu'nda bu sayı tam yüz kentilyondu. Yani birin yanına tam yirmi tane sıfır koyun. Hayal etmesi bile güç bir rakam değil mi? İşte ancak böyle devasa bir ölçekte tek tek insanların ne yaptığı anlamsız hale geliyor ve büyük istatistiksel kanunlar işlemeye başlıyor. Evet, buraya kadar her şey bilim kurguydu, Asimov'un hayal gücüydü. Ama şimdi gelin o kurgudan günümüz gerçeğine sağlam bir köprü kuralım. Çünkü aslında psikotarih fikri öyle boşluktan doğmuş bir hayal değil. Bu, sosyal bilimlerin, ekonominin, sosyolojinin yıllardır peşinde olduğu bir şeyin yansıması. İnsan davranışını anlamak ve toplumsal akımları önceden görebilmek. Ve işte tam bu noktada oyuna öyle bir teknoloji dahil oluyor ki bütün kuralları baştan yazıyor. Evet, yapay zekadan bahsediyorum. Asimov'un hayalindeki o denklemleri çözebilecek, o devasa veriyi işleyebilecek bir motor yoktu elimizde. Yani şimdiye kadar yoktu. Bakın, bu karşılaştırma aslında her şeyi gözler önüne seriyor. Kurgudaki o dahi matematikçi Hari Seldon'un denklemleri var ya, işte onun yerini bugün makine öğrenme algoritmaları aldı. Galaktik İmparatorluğun verisi mi dedik, onun yerinde de artık büyük veri yani Big Data var. Geleceği kesin olarak görmek yerine de inanılmaz isabetli olasılık tahminleri yapıyoruz.
Peki bu büyük veri denen şey ne? Nereden geliyor bu kadar bilgi? Cevap çok basit. Bizden. Evet, bizzat bizden. İnternette bıraktığımız her izden. Attığımız her tweet, yaptığımız her online alışveriş, kredi kartı harcamalarımız, hatta şu an cebinizdeki telefonun konum bilgisi bile. Bütün bunlar yapay zekayı besleyen devasa bir veri okyanusu yaratıyor. Peki, elimizde bu kadar veri ve bu kadar güçlü bir teknoloji varken neyi tahmin edebiliyoruz ve daha önemlisi bunun sonuçları ne? Aslında bunun etkilerini her gün yaşıyoruz. Bir sonraki alışverişte ne alacağımızı tahmin eden algoritmalar, hangi sosyal medya akımının patlayacağını öngören sistemler, borsadaki hareketleri, trafik akışını, hatta seçimlerdeki seçmen davranışlarını bile artık şaşırtıcı bir doğrulukla tahmin edebiliyoruz. Bunlar artık bir roman konusu değil, hayatımızın bir parçası. Ve işte bu durum bizi en kritik soruya getiriyor. Artık soru bunu yapabilir miyiz değil, çünkü cevap belli. Evet, yapabiliyoruz. Teknoloji elimizde. Asıl sormamız gereken soru şu: bunu yapmalı mıyız? Ve bu bölümü zihinlerde kalacak o büyük soruyla noktalayalım istiyorum. İnsanlığın geleceği, tüm karmaşıklığı, umutları ve korkularıyla bir algoritmaya emanet edilebilir mi? İşte bu sorunun cevabını sanırım hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.